Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte benden istediğiniz için beş yeni videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlere beş E'de nasıl rank kasabilirsiniz bölüm iki ile karşınızdayım. Şimdiden iyi seyirler. Bir like bırakarak destek alabilirsiniz. Hadi geçelim. İki tane var. Vay, gel kanka. Lütfen bana silah bak P U B G, bak bir kere olsun, hadi bana bir silah ver. Bak Mesut komiser istemiyorum, otomatik. Ne olursa. Hani kastettiğim arbelat değildi ama. Ya. <laughs> Al kanka, bak vurdum şu an. Arkadaşlar dünyanın en iyi silahı arbelattır. Teşekkürler. P U B G gene bana silah vermiyordu. Ferdi ağlıyordu. üç kaskı bırakmıştı Ferdi yanlışlıkla. Tekrardan üç kaska dönmüştü. Hay böyle uzinin. Vallahi silah sıkmıyor ya. <laughs> Aynen kardeşim, aynen. Aynen.
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Binada adam var. Toros geldi. Orada adam var. E kanka hani D B S bu biliyor musun? D B S. Bir alt katta bir üst katta. Aynen kardeşim aynen. Bu yüzden tekli beşlere de bence en iyi silah yani D B S diye düşünüyorum ve bir de fişeğimiz var. Abi bak şimdi bu tatlı oldu, hani böyle bir fişek falan çağırmışız abi. Oh. Vallahi çok güzel oldu. Gel abi fişek de gelsin. Tekli beşene rank nasıl kasılır? Oynat bakalım. Bir teamik vakası. Tekli beşeneye teamikleri. Da ben şu drop'a bir bakıp geleceğim ya. Ne? Sen şaka yapıyorsun. <laughs> Loot'u gördünüz mü aga? Anlatılmaz yaşanır. M G üç artı A V M. Solo B Ş N. Rank maçı. Şuradan bir yedi altmış iki alayım şu içeride. İki tane vurduğum arkadaştan. Bunlar da manyak, bana geldiler, daldılar, öldüler. Daha var mı yedi altmış iki? Çantam mı almıyor? Şunları şöyle bir atabiliriz kanka. Teşekkürler. Teşekkür ederim Babçı, adamsın. Baya güzel lootum oldu yalnız ha. Şuradan direkt ilerideki yere oynayacağım. Kanka sen niye yere yattın? Ben onu anlamadım ki. Böyle bir tırstım ha, yere yattı ya, böyle yatıp bana sprey atacak sandım. Atmadı. Neyse güzel. Benim arabam benzin ne kadar ona bir bakayım da. Ona ikisinden birini seçeceğim. Benimki daha güzel. Okey. Ee, alanda bir yer bulmaya gidiyorum kendime. Şu ilerideki kulübe alandaysa ve boşsa onu alırım. Çünkü çok tatlı bir yer orası. Peki alanda mı? P U B G verdin mi alanı o kulübeye? Vermemiş. Püh. Abi A V M var ama kullanabilecek bir pozisyonum mu yok ya? Cidden mi? Aynen kardeşim, aynen aynen aynen. Bir buggy ile gelmiş buraya. Oğlum bir şey diyeyim mi? Lan çok tırstım, bu nasıl bir yer? Ben aşağı mı ineyim yukarı mı çıkayım? <laughs> Aynen kanka, aynen. Ya. Tamam. Gitmesi daha iyi, şunu değiştireceğim. Yedi leşçet yukarı görüyor mu? Yok, tamam.
<laughs> Aynen. sekiz beş tekli beşleri. Tüh be, yedi altmış iki yok bunda. Şurada var mıdır ki? Okey. Chat hazır olun. Gelecek kişi ölecek. Ya böyle yerimi bilerek direkt hani ben sıkmadan sıkarsa belki alır ama ben sıkarsam affetmem. E hadi ama otuz beş saniye kaldı. Vurdu beni. Olmadı. M yedi ile bu arada iyi vurdu ha. Bendeki şey de M G üçtü. Eline sağlık kanka. Vallahi eline sağlık. Ben aşağıdan aldım sanıyordum, yukarı çıkmış. Ya da üç kişi vardı burada. Peki artı kaç verdi? Artı kaç? Güzel. Yani platin üç rankı tekli beşe ne bence güzel puan verdi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada bir like'ınızı alırım. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Or will you fucking fight back?